Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Beşiktaş son lig maçında Rams Başakşehir karşısında da galibiyeti elde edemedi. Son dakikalarda biraz evlat acısı diyebileceğimiz bir durumla karşı karşıya kaldı. 90+5'te Emirhan İlkan golü attı ve Beşiktaş sahadan beraberlikle ayrıldı. Beraberlikle ayrıldı derken de şunu söyleyelim. Oyunun baştan sona hakimi Başakşehir'di. Yani alıştığımız görüntülerden farklı bir görüntü yoktu. Beşiktaş bir büyük takım refleksiyle yine oynamadı ki zaten oyun gücü olarak Fernando Santos çok eleştirilen bir pozisyona geldi. Bu videoda size şunları anlatmaya çalışacağım. Bir stoper, bir ön libero ve teknik direktörle ilgili son dakika gelişmeleri var. Onlardan bahsedeceğim. Hemen oradan başlayalım. Şöyle ki Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bunu söyleyelim. Beşiktaş'ta Fernando Santos büyük bir hayal kırıklığı oldu. 15 maç, 7 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet, 1.20 civarında bir lig puanı ki bu puanlarla Beşiktaş'ın gelecek seneye umutlu bakması pek mümkün değil ve son 4 maçında 3'ünü yenildi, birinde berabere kaldı, galibiyeti yok. Ve tabii ki hoca kendini savunuyor, onu da söyleyelim. Önümüzdeki yılın projesi için ben buraya geldim diyor. Yönetim farklı bir hoca düşünürse o zaman bazı şeyler farklı olabilir dedi ve 1,5 yıllık da sözleşmem var dedi. Aman bu çok önemli bir nokta. Bunu özellikle işaret etti ama Hasan Arat ve yönetim kurulu, özellikle transfer komitesinin başındaki Hüseyin Yücel yönetim kurulu ile birlikte Ümraniye'ye bir çıkarma yaptı. Masaya neyi yatırdılar? Fernando Santos'un geleceğini. Onunla ilgili konuşulanlardan da bazı detaylar size aktarmaya çalışacağım. Bu arada Steven Berghuis'la ilgili bir gelişme var. Menajeri Guido Albers'in söylediği sözler: Ajax'la bir yıl daha sözleşmemiz var. Beşiktaş'la görüşmedik veya başka bir takımla da görüşmedik.
Biz şimdilik bu bir yılı devam etmeyi düşünüyoruz diyor. Ama tabii bunlar o kadar enteresan şeyler ki böyle söylerler. Sonra bir bakarsınız cazip bir teklif karşısında farklı bir konuma gelebilirler. Şimdilik durum böyle. Şimdi tabii ki Beşiktaş'ın Samsunspor'la gelecek hafta oynayacağı maçı kimse düşünmüyor bile. Çünkü Beşiktaş bir türlü günü kurtaramıyor ki geleceğe umutlu bir şekilde baksın. Biraz size Başakşehir maçıyla ilgili detay verelim. Abubakar 17 maç sonra 11'de çıktı. Masuaku, Salih, Rebic, Onur Bulut, Tayfur bu maçta yoktu. Ve tabii ki işin tehlikeli yanı bu maçtaki 1-1 beraberlik sonrasında Beşiktaş'ın dördüncülük durumundaki yeri de garanti değil. O da riske girdi. Çünkü tehlikeye giren durum şu. Trabzonspor 52 puanda, Beşiktaş 47, Kasımpaşa 46, Rize 45, Başakşehir 43. Yani bir maçlık balanslar kaldı ki dördüncülük de elden gidiyor. Onun için zaten yönetimde acil bir toplantı yaptı. Tabii ki bu maçla ilgili söyleyeceğimiz işte ön alandaki değişiklikler bir verim getirmiyor. İşte Abubakar oynadı, olmadı, sonra Cenk girdi, olmadı, Semih girdi, çıktı, Muleka girdi. Yani burada önemli olan temelde sistemi değiştiremediği için Fernando Santos, işte oyuncular değişince hala yine Beşiktaş yani rakibe oyununu kabul ettiren takım olmuyor ve hoca da sürekli aynı şeyi söylüyor. İşte biz böyle oynamak istemiyoruz. Tamam da kim oynatacak? Ben mi oynatacağım gelip de söyleyelim. Tabii ki bir başka veri zaten Beşiktaş'ın ne kadar olumsuz durumda olduğunu gösteriyor. Omar Colley 26 maçta 7 gol attı. Bakın Cenk 10, Semih 10, Abubakar 11, Muleka ile Colley 7 gol. Yani sizin stoperiniz takımınızın en çok gol atan 4. oyuncusu konumuna gelmiş. Bu bile başlı başına büyük bir sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dedik ya, Nevzat Demir'deki toplantıdan ki Hasan Arat çok sert bir çıkış yapmış toplantıda. Özellikle oyuncuların ve teknik kadronun bu maçlardaki performanslarıyla ilgili olumsuzluktan dolayı. Ama bu arada size iki tane gelişmeden bahsetmem gerekiyor. İspanyol basını Sport bir oyuncuyu söyledi ve bu noktada Fernando Santos'un da ısrarla istediği bir oyuncu var. Yani ön libero konusunda iki oyuncuyla ilgili girişimler olduğu, biri İspanyol basınına yansıdı, biri de Fernando Santos'un istediği. İspanyol basınına yansıyan Oriol Romeu zaten Kış transfer döneminde de yaz transfer döneminde de gündemdeydi. 2026'ya kadar sözleşmesi var Barcelonalı oyuncunun. İspanya'dan ayrılmak istememesi en büyük handikap. Bu konuda da Samet Aybaba'nın çalışmaları olduğunu söyleyelim. 32 maçta bir asisti var. Oyuncuyu Girona istiyor. Dolayısıyla orada kalmaya daha sıcak baktığını söyleyelim. Ama ikinci oyuncu William Carvalho ayrılmaya çok sıcak. Ön libero o da 31 yaşında, Real Betis'te oynuyor. 2026'ya kadar sözleşmesi olmasına rağmen dedik ki ayrılmak istiyor. Yani Fernando Santos'la birlikte olmak istiyor ama acaba Fernando Santos olacak mı onu da bilmiyoruz. 25 maçta 1 gol 4 asisti olduğunu söyleyelim. Bunlar ön liberolar. İki de stoper var. Sonrasında size o Hasan Arat'ın başkanlık yaptığı toplantıdaki gelişmelerden de biraz bahsedeceğim. Dedim ki iki stoper. Bunlardan bir tanesi Daniele Rugani. Juventus'un stoperi, 16 maçta 3 golü var. 1112 dakika forma giydi. 2024'te sözleşmesinin bitiyor olması Beşiktaş'ın iştahını kabartan en önemli gelişme. Bunu söyleyelim. İkincisi bildik tanıdık bir isim Stefan Savic'ten bahsediyoruz. Atletico Madrid'de biliyorsunuz gözden çıkarıldığını, daha doğrusu şimdi söyleyeyim, Çağlar Söyüncü ile birlikte gözden çıkarılan stoperlerden bir tanesi Stefan Savic. Fenerbahçe çok üstünde durmuştu transfer etme konusunda. 2025'te sözleşmesi bitiyor. 3 milyon euro gibi bir güncel piyasa değerinin olması önemli bir avantaj. Tek dezavantaj 33 yaşında ama bu sezon 27 maçta 2030 dakika oynadı ve Avrupa deneyimi çok yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz. Özellikle önemli liglerde, önemli takımlarda oynadığından da hemen bahsedelim. Dolayısıyla stoper konusunda Daniele Rugani ve Stefan Savic masaya yeni konulan isimler. Söylediğimiz gibi ön libero'da Oriol Romeo zaten daha önce de gündemdeydi. Şimdi William Carvalho'yu biliyoruz. O da gündemdeki sıcaklığını devam ettiriyor. Şimdi toplantıda konuşulan bir mesele var dedik. O mesele nedir? Mesele şu. Acaba Fernando Santos'la devam edilecek mi? Şimdi masada gerçekten de gönderelim mi yoksa kalsın mı konusu konuşulurken genel ağırlık şunun üzerinde. Ziraat Türkiye Kupası'nı oynayana kadar kalsın ağırlığı şu anda gündemdeki durum. Ama her an her şey değişebilir. Çünkü gerçekten de Beşiktaş camiası mutsuz, Beşiktaş yönetimi de mutsuz. Onu da söyleyelim.
Peki giderse ne olur masaya yatırıldı ve 4 hoca üzerinde konuşmalar gerçekleşti. Bunları söyleyelim. Bu isimler Lucescu boşta. Zaten Lucescu'nun kendi biliyorsunuz İtalyan basınına yaptığı açıklama var. Beşiktaş'a devre arasında gidemezdim. Kadro yetersizdi. Şimdi dinlendim ve bir yerde görev yapacağım demişti. Lucescu bir numaralı aday olarak hala görülüyor. İkincisi Edin Terzic. Nuri Şahin gittikten sonra Dortmund'dan ayrılacak ve Beşiktaş geçmişi olduğu için de bu önemli bir avantaj. Üçüncü aday yine Sergen Yalçın'ı telaffuz edenler oldu ki o da Antalyaspor'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek bir teknik adam ve Gurban Gurbanov da biraz uzak ihtimal olmakla birlikte 2025'te sözleşmesi bitecek Karabağ takımının hocası. Dolayısıyla tabii ki bu isimler üzerinde bir görüşme yapıldı. Henüz netleşmiş bir isim yok ama şu görünüyor ki Ziraat Türkiye Kupası'nda eğer Beşiktaş tur atamazsa o gün gönderilecek mutlaka diye düşündüğümüz bir Fernando Santos var. Hatta bu süreç böyle devam ederse o günü bile göremeyebilir diye söyleyebiliriz. Genel anlamda baktığımda hocayla ilgili herkes umudunu kesmiş durumda. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.